Güven, başarı ve hoşgörü merkezi sloganıyla hareket eden okulumuz. Şehit Ahmet Altunoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi İlkadım ilçe merkezinde olup ulaşımı çok rahattır. Cumhuriyet Meydanı'na 500 metre mesafededir. Her türlü toplu taşıma aracı ile ulaşım mümkündür. Halı saha, voleybol ve basketbol sahası ile geniş bir bahçeye sahiptir. Çok amaçlı spor salonunda ise jimnastik, güreş, boks gibi salon sporları yapılmaktadır. 25 kişiyi geçmeyen sınıflarda eğitim verilmekte olup öğrencilere burs imkanları da sağlanmaktadır. Akıl ve zeka oyunları atölyesi, fen laboratuvarı, kütüphane, bilişim teknolojileri sınıfı aktif olarak kullanılmaktadır. Teknolojiye ayak uyduran okulumuz bilişim ve inovasyon sınıfında robotik kodlama çalışmaları yapılmakta, bunun yanı sıra yapay zeka uygulamaları geliştirilmektedir. Öğretmenlerimiz bazı dersleri doğada eğitim uygulamaları kapsamında çok yakın olduğumuz Doğu Park veya Batı Park'ta yapmaktadır. Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması'nda 2021-2022 yılında Türkiye üçüncüsü olan okulumuz 2022-2023 yılında Türkiye birincisi olmuştur. Dereceye giren öğrencilerimiz uluslararası yarışmalara katılmaktadırlar. Öğrencilerimizin sosyal ve kültürel gelişimleri için alan uzmanları ile kariyer günleri seminerleri, müze ve doğa gezileri, film günleri, bilek güreşi, bowling ve masa tenisi turnuvaları ile okul piknikleri yapılmaktadır. Okulumuzda ayrıca mesleki ve kişisel gelişim noktasında danışabilecekleri uzman rehberlik servisi yönlendirmesi bulunmaktadır. Şehirdeki tek amatör spor kulübünü 2024 yılında okulumuz kurmuştur. İlk etapta futbol, tekvando, kickboks ve güreş branşları oluşturulmuştur. Kulüp faaliyetleri çok amaçlı spor salonumuzda ve halı sahamızda gerçekleştirilmektedir. Bölgesinde tek olan okulumuzda 2023-2024 yılı itibariyle geleneksel görsel sanatlar ve musiki bölümleri açılmıştır. Bölümlerin açılmasının ardından hızlı bir şekilde resim ve müzik atölyeleri dekore edilmiş, malzemeler ve enstrümanlarla donatılarak faaliyete geçirilmiştir. Görsel sanatlar resim bölümü ebru çalışmaları, hat işleme ve minyatür çalışmaları yapıp sergiler açmışlardır. Musiki bölümü ise bağlama, ney, tef, flüt gibi enstrümanları ile musiki konseri vermişlerdir. Her bir öğrenciye tek tek dokunmaya, onları hayata hazırlamaya çalışan güçlü öğretmen kadrosu ile siz değerli öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz. Şehit Ahmet Altunoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi. Güven, başarı ve hoşgörü merkezi.